Salonda bulunan tüm konuklarımız ve bizleri ekranlarından izleyen tüm seyircilerimiz, Brand and Sport Summit'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İletişim dünyası ve spor endüstrisi arasında bir köprü kurarak dünyanın ve ülkemizin en önemli profesyonellerini bir araya getiren Brand and Sport Summit sahnesinde bu sene beşinci kez karşınızdayız.
Evet, dile kolay geliyor ama beş yıl spor ve markaları bir araya getirmek gerçekten kolay değil ama yine sizler buradasınız ve keyifli anlar geçireceğimize inanıyoruz. Şu ana kadar yüz doksan yedi konuşmacı, elli yedi sponsor ve elli binin üzerinde online ve offline katılımcıyla buluşturduğumuz etkinliğimizde Türkiye'de ve dünyada spora ve spor odaklı pazarlama iletişimine yön veren isimleri iki gün boyunca sizlerle buluşturacağız. Bu yılda çok zengin bir programla karşınızdayız.
Evet, Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda altın madalya kazanan ve bizlere sonsuz gurur yaşatan iki isim, Mete Gazoz ve Busenaz Sürmeneli başta olmak üzere birçok konuk bu sahnede sizlerle buluşacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu da kentin spor vizyonunu anlatmak için kısa bir süre sonra sizlerle olacak.
Evet, İmamoğlu ismi tabii ki heyecan yaratıyor. Az sonra bizlerle birlikte olacak başkanımız. Bildiğiniz gibi pandemi nedeniyle spor açısından da zor dönemler yaşadık. iki bin yirmi yılında düzenlenmesi gereken büyük organizasyonlar bir yıl ertelenmişti. iki bin yirmi bir yılı ise özellikle Tokyo iki bin yirmi sayesinde sporun büyüklüğünü, evrenselliğini yaşadığımız bir yıl oldu. Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Thomas Bach'ın belirttiği gibi olimpiyatlar ve spor sayesinde tünelin ucundaki ışığı da görmüş olduk. Bugün bu ışığı özellikle Türkiye için yakan isimlerle bir arada olacağız. Zor zamanlarda bizlere büyük mutluluklar yaşatan isimleri konuk edeceğiz.
Pandemi koşulları nedeniyle geçtiğimiz yıl sadece konuşmacıların fiziksel olarak katıldığı etkinliğimizde oturumlar ne yazık ki seyircisiz olarak gerçekleşmişti. Bu yıl hem E S A Arena'da hem de ekran başında olan izleyicilerimizle birlikte etkileşimimizi daha da arttıracağız. Evet, sporun ve sporla beraber yürüyen markaların öykülerini dinlemeden önce ilk olarak Sportsnet Group Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Gülüm'ü sahneye davet ediyoruz.
Merhaba herkese, televizyonu başında bizi izleyenlere, herkese teşekkürler. Ee, spor odaklı pazarlama iletişimi, markalar ve sporun bir araya gelişi dediğimiz zaman bayağı uzun soluklu bir yolculuktan bahsediyoruz aslında. Bunda ben birkaç tane veriyle sizinle e, bugün de e, spor ve markalar arasındaki ilişkiyi paylaşmak istiyorum ve ondan sonra çok kısa kaldıktan sonra hemen e, çok değerli bir konuğumuz var biliyorsunuz, o konuğumuzu ağırlayacağız.
Ee, biliyorsunuz e, pandemi çok zorlu bir süreçti ve e, biz de bu beş yıllık süre içinde sizinle yapmış olduğumuz sunumlarda farklı rakamlar paylaşmıştık. Ama pandemi burada çok e, majör değişikliklere sebebiyet verdi. Yani pandemi sporu çok etkiledi, olumsuz yönde mi etkiledi diye düşünüyorsunuz ama olumlu yönde çok önemli dramatik rakamlarda değişimler yarattı. Ve bu anlamda şunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün dünya üzerinde sporla ilgilenenlerin oranı yüzde yetmiş biliyorsunuz. Bu rakamda çok fazla bir gelişme olmuyor ama onun içinde pandemide ve karantinada yapılan spor oranı inanılmaz artmış durumda. yüzde yetmiş altısı bu ilgilenen kitlenin pandemi sırasında spor yaptılar ve sporla ilgilendiklerini bir kez daha ortaya koydular. Bu verinin çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi beş yılında düzenli spor yapan insan sayısının üç buçuk milyara gelmesi öngörülüyor. Yani bu çok ciddi bir rakam ve sekiz yüz otuz milyon kişi giyilebilir teknolojilerle spor konusunda e, paylaşımı, bir spor konusunda ilişkiyi e, öngörüyor şu anda yapılan araştırmalar. Bunlar çok önemli veriler. Gelecekle ilgili, sporla ilgili yapmış olduğumuz iş ve sporun markalarla olan ilişkisi anlamında çok önemli bir ilgisi var. Pandemide doğal olarak bilet gelirleri düştü. Fakat burada çok önemli bir e, değişiklik var. Spor endüstrisinde bir takım rakamlarda çok olağanüstü artışlar oldu. Yani burada spor beslenmesi ve giyim endüstrisinde yaşanan gelişimi gerçekten ilgiyle izliyoruz ve çok çarpıcı olduğunu düşünüyoruz. Bugün spor beslenme endüstrisi kırk milyar dolardı, kırk sekiz milyar dolara çıktı. Çok ilginç olacağını düşündüğüm bir rakamı paylaşmak istiyorum. Pandemiden önce spor giyim üç yüz yirmi milyar dolarlık e, dünya çapında bir endüstriye sahipti. Bunun dört yüz yetmiş beş milyar dolara çıktığını şahit olduk. Bu rakamlar e, sporun insan hayatına ne şekilde entegre olduğu adına çok önemli ve çok çarpıcı rakamlar. Yine burada önemli rakamların altını çizmek istiyorum. E, spor giyiminin iki bin yirmi beşte altı yüz yetmiş milyar dolara çıkması öngörülüyor. Bu ne demek? Yani artık Nike'ın, Adidas'ın sadece e, rakipleri Puma vesaire değil, e, e, Louis Vuitton da onların rakibi oldu. Yani Louis Vuitton'un en son çıkartmış olduğu e, kayak ayakkabılarını gördüm. Gerçekten çok şaşırdım. E, bu önemli bir gelişme. Sporun dünyaya entegre olması açısından çok önemli bir gelişme. E, ve online spor malzemesi alışveriş payının daha da artması bekleniyor önümüzdeki dönemde.
Bütün bu rakamlar bize sporun ne kadar büyük olduğunu ve algı olarak e, ne kadar geniş bir alana e, yayıldığını gösteriyor. Bugün dünya üzerinde spor endüstrisi bir nokta yedi trilyon dolar. Bu, bu rakam bir nokta altı trilyon dolardı. Pandemi sırasında bu rakam bir nokta yedi trilyona çıktı. Ve sponsorlarda henüz net rakamlar paylaşılmadı. Orada kalmaya devam ettiler. Bu bence çok ona önemli. Markaların spor içinde kalmaya devam etmesi çok önemli. Birçok olay oldu, maçlar ertelendi, müsabakalar ertelendi, olimpiyatlar ertelendi. Ama o sırada sponsorlar yapılan anlaşmalar üzerinde bir takım değişiklikler yapılmak kaydıyla devam ettiler. Bu Türkiye'de de böyle oldu ve bunun çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ve geleneksel medya kullanımları hızla aşağı inerken burada spor sponsorlukları ve sponsorlukların hızla arttığını görüyoruz. yetmiş iki milyar dolar en son iki bin on dokuz rakamları. Ve burada yine aynen sponsorlukların yüzde seksen ikisinin spora yapıldığını görüyoruz. Bunlar çok çarpıcı rakamlar. Dünyada sponsorluk pastasının yüzde seksen ikisi spora yapılıyor. Ve spor sponsorluğunda küçük bir takım düşüşler olsa da önümüzdeki dönemde bunun artarak devam edeceğini görüyor ve rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bugün dünyada pandemiden hemen önceki rakamlara bakıldığında dünyada toplam reklam harcamasının yüzde yirmi beşinin spor ve onun etrafına harcandığını görüyoruz. Bunlar bizim için çok önemli parametreler. Tabii Türkiye nedir diye soracak olursanız bu rakamlar henüz yüzde beşlerde, yüzde altılarda. yirminci yılını kutluyoruz biz bu sene e, kuruluşumuzun. yirmi yıldır bununla ilgili bir mücadele veriyoruz ve bu rakamın artmasını sağlamaya çalışıyoruz. Burada herkesin bunun e, derinindeki anlamları anlayıp e, bunun arkasında duruyor olması lazım ki biz de global çerçevede e, spor sponsorluklarının rakamlarına erişebilelim. Tabii burada dijital dönüşüm, herkes dijital dönüşümden bahsediyor. Dijital dönüşüm sporda da çok etkili oldu. Olimpiyatlar, örneğin olimpiyatlarda çok ciddi anlamda medyadaki izlenme oranları düşmüş olmasına rağmen dijitalde muazzam bir sıçrama oldu. Ve e, örneğin tweetlerin hacminde yüzde sekiz yüz elli iki artışa tanık olduk. Burada e, çok kritik birkaç tane noktadan bahsetmek istiyorum. Bu işin bilimsel bir çerçevesi var. Nörolojik olarak yapmış olduğumuz araştırmalarda bunun derinlerini anlamaya çalışıyoruz, derinlerine inmeye çalışıyoruz ve burada Yapmış olduğumuz bütün araştırmalarda spor konusundaki en temel gerçeğin insan beyninin farklı mer- merkezlerini etkin bir şekilde harekete geçirdiği olduğunu görüyoruz. İzlerken veya yaparken e, çok ciddi bir takım e, merkezlerin harekete geçtiğini görüyoruz. Ve insanların bir spor müsabakası izlerken oraya konsantre olduklarını ve oradan gelen mesajları çok daha farklı algıladıklarını görüyoruz ve buna tanık oluyoruz. Bunlar çok önemli rasyoneller. Neden sponsorlar markaya yatırım yapıyor? Neden saha kenarında sürekli olarak artan sponsorluk yatırımları ve sponsorların oraları donatması var? Çünkü burada çok net bir veri var. İnsanlar, hepimiz günlük hayatta e, yürüdükçe, gittikçe etrafımızda gelen e, marka e, mesajlarını almaktan kendimize uzak tutuyoruz. Görmüyoruz hatta, ama bir müsabaka sırasında oraya oturduğumuzda oradan gelen mesajı çok farklı bir şekilde algılıyor ve buradan e, zihnimizde bir pay oluşuyor. O yüzden bugün her dönem, her daim spor yayınları çok ciddi artıyor, bedelleri artıyor ve onun kenarında yer alan markalar da kendilerine pay alıyorlar. Biz bunları bilimsel olarak araştırıyoruz. Yapılan araştırmalarda maç ardında karşılaşma hakkında konuşurken aynı duygusal düzeyi koruduğunu, orada çeşitli rakamları aldığımızda beynin duygu merkezlerinin verdiği takiplerde yüzde yirmi bir gelişim gösterdiğini görüyoruz. Ve pandemi spor endüstrisinin gelir kaynaklarını ve modellerini kesinlikle değişime uğratacak. Dijital dünyada yeni kaynaklar spora aktarılacak. Bu tartışmasız en önemli gerçeğimiz. Burada çok net yirmi yıldır söylediğim bir şey var. Onun altını çizmek istiyorum. Dünyada spor endüstrisinin sağlıklı ilerleyebilmesinin tek koşulu dört tane ana kaynaktan gelir elde eden endüstrinin kaynaklarının tüketici, markalar, devlet ve irrasyonel para diye sıralanabilmesi. Yani bir numarada tüketicinin harcamış olduğu para, yani Dijitürk gelirleri, forma gelirleri vesaire gibi. İki numarada sponsorların yapmış olduğu yatırımların e, yer alması, ondan sonra devletin yapmış olduğu yatırımların yer alması, irrasyonel para da e, bazı ülkelerde oluyor, bizde olduğu gibi. Örneğin Amerika'da hiç yok. iki yüz on altı milyar dolardır Amerika'daki spor endüstrisi. Bir tüketici, iki markalar, üç devlettir. Ee, irrasyonel para yok. Fakat bizde tablo tam ters. Bu tablo tam terse dönüyor. Bir numara devlet, spor yatırımında bir numara devlet, iki numara irrasyonel para, üç tüketici, dört markalar. Bu resmi terse çevirmediğimiz müddetçe spor endüstrisinde hayal ettiğimiz konuşmaları yapma şansımız maalesef yok. O yüzden irrasyonel yönetimler, o yüzden irrasyonel konuşmalar ve bu e, etrafımızda dönen birçok e, hoşlanmadığımız konuya sebebiyet veriyor. Bu değişimin Öncüsü olabilmek çok kolay değil. Bu ancak e, kurumların e, bu olaya bu gerçekler doğrultusunda bakmasıyla olabilecek bir şey. Bunu değiştirebilmek ancak böyle mümkün. Bugün yirminci yılımızda sizi e, markalar ve sporun buluşmasında bir araya getirmeye çalışıyoruz ve burada bu verileri sizinle paylaşmak istiyoruz. Ama bu dört başlığın değişebilmesi ve endüstrinin doğru işleyebilmesi adına tartışmasız konuya büyük kurumların, devlete ait büyük kurumların farklı bakması gerekiyor.